Merhaba arkadaşlar, Birsence Örgüler kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar hepinize sağlıklı, hayırlı günler diliyorum. Bu videomda da sizlere bu yaptığım patiği anlatacağım. Bunun adına da yıldızlı patik koydum hanımlar. Buralara işleme yaptım, yıldızlar yaptım. İnşallah beğenir, sizler de yaparsınız. Bu patiğimiz yine otuz yedi otuz sekiz numara ayaklara tam oluyor. Çok şık bir patik oldu yine arkadaşlar. Bunu yapmak için bir siyah ipim var. Bir de hardal sarısı ip, simli ipim var. Hep patikle başladığım gibi bu patiğimi de on dört zincir çekerek başlıyorum. Hadi devam edelim yapmaya. on dört zincir çekip patiğime başlıyorum hanımlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, on dört zincir çekip tığıma ipimi dolayıp bir, iki, üçüncüden çıkıyorum. Şimdi devam ediyorum. Bir tane trabzan yaptım. Bu tığım iki numara bir yetmiş beş. Bu iplere tam iyi oluyor arkadaşlar. Bu on dört zincirin üzerine on iki trabzan yapalım. Şimdi devam ediyorum. Bir tane trabzan yaptım. Bu tığım iki numara bir yetmiş beş. Bu iplere tam iyi oluyor arkadaşlar. Bu on dört trabzanın üzerine, bu on dört zincirin üzerine on iki trabzan yapalım.
iki, dört, altı, sekiz, on, on iki. on iki trabzan yaptıktan sonra bir zincir çekip karşısına batıyorum. Devam ediyorum. Karşılıklı trabzan yapıyorum. Buradan buraya kadar devam edelim. on iki trabzanı da bu tarafına yaptım arkadaşlar. Şimdi burada bir zincir çekmiştim dönerken, onun içine bir trabzan daha yapıyorum. Burada on üç oldu. Şimdi bir zincir çekip karşısına aynı yere bir daha trabzan yapıyorum. Burada da böylelikle on üç olmuş olacak. Arttırmalarımıza başlıyoruz. Bu iki kenardan arttıracağız patiğimizi. Şimdi burada bir e, zincir çekmiştim. Onun içine bir trabzan yapıyorum. Bir zincir çekip bir daha yapıyorum. Devam ediyorum. Bütün trabzanların başını batarak trabzan yapacağım. Şimdi yine bu bir zincir çektiğim yerdeyim. Bir tane trabzan yapıyorum. Bir zincir çekip bir daha trabzan yapıyorum. Artırmalarımızı yapıyoruz. Böylelikle buradan devam ediyorum. Bu iki kenardan beş sıra yapana kadar artıralım. beş sıradan sonra patiğimizin sayısı tamamlanmış oluyor arkadaşlar. beş sıra yapalım. İki kenarda birer tane artıralım. Devam ediyorum arkadaşlar. beş sıra oldu. Şimdi altıncı sıraya geçeceğim. Bu artırma yerinde artık zincir çekmeyeceğim. Bir tane trabzan yapıp devam ediyorum.
Şöyle patiğimiz oluşmuş oldu. Burada da bir tane yapalım. Devam edelim örmeye. Şimdi böyle beş sıra oldu. beş sıra daha örelim. Ondan sonra taban topuk ayrımına geçelim. beş. Arkadaşlar on sıra demiştim ama on sıra az oldu. Şöyle bir üç sıra daha gittim. on üç sıra trabzan ördüm. Buradan başlayarak sayıyorum. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on üç. Bu on dördüncü sırada geri döneceğim şimdi. Şöyle sayayım. bir, iki, üç, dört, beş. Buradan da bir, iki, üç, dört, beş sayınca bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz bırakalım arkadaşlar. sekiz az oluyor. Bir daha düzelteyim. Buradan bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. bir, iki, üç, dört, beş. Böyle tam iyi oluyor arkadaşlar. Şimdi buradan iki zincir çekip geri dönüyorum. Öbür başa kadar bütün e, trabzanların başından trabzan yaparak devam edelim. Şimdi buradan da geri döneceğim arkadaşlar. dokuz trabzan bıraktım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Buradan da geri döneceğim. bir, iki, üç, dört, beş. Burada da beş, burada da beş trabzan oldu. Şöyle tutunca patiğimizi. Şimdi iki zincir çekip geri döneyim. Böyle bunu sıra sonuna kadar devam edelim. Şimdi sıra sonuna geldim. İki zincir çekip tekrar geri dönüyorum.
Bunu da böyle on iki sıra örelim. on iki sıradan sonra topuk yapımına geçeceğiz. Evet arkadaşlar, şöyle on iki sıra ördüm. Şimdi on ikinci sıradayım. Buradan on beş tane trabzan yaptım. Şimdi buraya altı tane sık iğne yapacağım. altı trabzanın başına sık iğne yapacağım. üç oldu. dört, beş, altı. Şimdi bu tarafa devam ediyorum. on beş de bu tarafta kalıyor. on beş trabzan yapıyorum. Böyle bunu gidip geri geleyim. Burada topuk birleştirmesini yapacağım. Yine yaptığım yere geldim. bir, iki, üç, üç tane sık iğne yapıp hepsini birlikte çektiriyorum. Tekrar bir, iki, üç tane sık iğne yapıp hepsini birlikte çektiriyorum. Patiğimi şöyle ters çevirip ekleme işlemini yapacağım artık. Şöyle tutayım. Şuradan bir batıp tığımın üstüne dolayıp şuradan trabzan yaparak devam ediyorum. Bu tarafa trabzan yapıp bu tarafına sık iğne olarak batıyorum. Böyle yukarı kadar yapalım arkadaşlar. Son iki taneyi trabzan yapmadan batıyorum.
Böyle topuğumuzu yaptık hanımlar. Bu sivrilik burada gitmiş oluyor. Burada son sırada sık iğne giderek olmuş oluyor. Topuğa yatıyor ayağımıza. Şimdi kenar oyasını gideyim. Siyahımdan bir sık iğne gideceğim. Sonra rengime geçeceğim. Böyle sık, ola, sık iğne olarak bütün patiğimizin ağzını çevirelim. Sık iğne olarak siyahımdan bir sıra gittim arkadaşlar. Şimdi siyahımı kesip rengime geçeceğim. Şimdi hardal sarımdan da kenar oyası gideceğim. Tüm patiklerimde yaptığım gibi yine üç zincir çekip dibine batıyorum. Karşıya geçiyorum. bir, iki, üç. Karşıya batıyorum şimdi. bir, iki, üç. Dibine batıyorum. bir, iki şuradan batalım. Sayı isterseniz öyle yapın. İkinciye batın. bir, iki, üç. bir, iki. Üçüncüye batıyorduk. bir, iki, üç. bir, iki, üç. Arkadaşlar ikinciye batalım. üç fazla oldu. bir, iki, üç. bir, iki, üç.
Böyle kenar oyamızı devam. Kenar oyamı yaptım arkadaşlar. Şimdi iğneme ipliğimi taktım. Yıldız yapımına geçiyorum. Şurada alttan ipimi tutuyorum ki çıkmasın diye. Şöyle bir iki trabzan aralıklı, bir iki trabzan aralıklı batıyorum. Bir de üzerinden batıp bir iki üçüncü trabzandan çıkıyorum. Şimdi tekrar bir iki şuradan batıyorum. Tekrar böyle batıyorum. Tekrar bir iki üçüncüden çıkıyorum. bir bir iki ikinin karşısına yukarıdan çıkıyorum. Tekrar ikinciden batıp buradan çıkıyorum ortasından. Tekrar ikinciden çıkıyorum. bir iki şuradan çıkıyorum. Şöyle bir bakayım, dört yeterli mi? bir iki üç bir iki üç böyle yeterli arkadaşlar. Şimdi bir sıra aşağıdan yıldızın ortasından çıkıyorum. Tekrar bu ortaya gelecek şekilde yıldız yapıyorum.
Şimdi bunun sırasından çıkıyorum. Yanlış yaptım arkadaşlar. Buradan batıp şuradan çıkacaktım. Şimdi böyle bağlıyorum yıldızı. Böyle devam edeceğim aşağıya kadar arkadaşlar. İki trabzan bırakıp arada iki trabzana da yıldız yapıyoruz arkadaşlar. bir, iki. Son yıldızımı yaptım. İpimi tutturayım. Böyle oldu arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir yıldızlı patiklerim. Arkadaşlarım, patiklerimi bitirdim. Bir videomun daha sonuna geldim böylelikle. Umarım beğenmişsinizdir. Sizler de yaparsınız. Eğer videomu beğendiyseniz beğeniye basıp bana da abone olursanız çok sevinirim. Bir dahaki videomda görüşene kadar hoşça kalın.